Ee, şimdi kısaca değerler eğitimiyle başlamak istiyorum. Ee, değerler eğitimi kreş ya da anaokullarında verilen genel olarak sevgi, hoşgörü, saygı, adalet, bilinçlendirme e, ve de yardımseverlik gibi bazı temel değerlerin bulunduğu e, eğitim programında küçük çocuklara empati ve çevre bilinci gibi konuları öğretir.
<coughs> Ben de değerler eğitiminin amaçlarını anlatacağım. E, amaçları şunlardır. Değerler eğitimiyle ailenin farkındalık e, düzeyinin artırılması, değerlere karşı duyarlılık oluşturulması ve onların davranışa dönüştürülmesi, <clears throat> öğrencilere temel insani değer ve e, erdem erdemlerin kazandırılması, toplum tarafından kabul gören değerlerin uygun okul ortamı oluşturularak geliştirilmesi ve pekiştirilmesi, çocuklarda insan, hayvan ve doğa sevgisinin aşılanması.
E, aile herkesin de bildiği üzere aralarında evlilik ve kan bağı bulunan anne, baba ve çocukların oluşturduğu toplum içindeki en küçük bütündür. Elif.
E, Ben de ailenin birey için öneminden bahsedeceğim. Aile bireyleri üzüntülerini ve sevinçlerini paylaşırlar. Bu durum ailedeki dayanışmanın en güzel örneğidir. Sevinçlerin aile bireyleriyle ile paylaşılması mutluluğu artırır. Üzüntülere ortak olması ise sorunları azaltır. Her iki durum da aile bireylerini birbirlerine bağlar. Aile bireyin en temel ihtiyacı olan sevgi, güven ve aidiyet duygusunu yaşadığı tek yerdir. Bir bireyin sağlıklı bir kişilik yapısına sahip olması, sağlıklı bir aileye sahipliği ile doğru orantılıdır. Küçük yaşta ailesinde sevgi, güven ve aidiyet duygularını yaşamayan bireyler ömür boyu duygularını yaşayamazlar. Ağaç yaş iken eğilir. Bireyin kişiliğinin gelişiminde ailenin önemini çok iyi anlatmaktadır.
Ben de toplumu anlatacağım. Tarihsel gelişme içinde aynı toprak parçası üzerinde birlikte yaşayan ve ortak bir uygarlığı olan yaşamlarını sürdürmek, birçok temel çıkarlarını gerçekleştirmek için iş birliği yapan insanların tümü.
Ee, sorusu olan var mı? Ee, on bir B sınıfı olarak e, konuyla alakalı bir broşür hazırladık. Bunları ailenize e, bizim adımıza vermenizi rica ediyoruz.
Arkadaşlar ben de
Teşekkürler hocam.
Evet.
Dinlediğiniz için teşekkürler.
Ha, bana da evet.
İyi dersler hocam.
Aile ve toplum.